Bak.
Bakmasın o, sen bak bana.
<laughs> Beni bu şey yap.
Fotoğrafınızı mı çekeyim?
Evet.
Tamam, çekiyorum. Sen öp kardeşini. Oo, çok tatlı değil mi bebeğimiz?
Anne bu adi ayı.
Niye ağzına alıyor?
Ama akıyor anne.
Eline salyası mı akıyor?
Evet.
Ay akar anneciğim, dişleri çıkıyor ya.
Eşi mi? Ama benim,
Evet, onun da dişi çıkacak artık.
ama benim dişim düşmüyor ki. Ama benim dişim düşmüyor. Ama
Senin, sen dişlerini göster bakayım bana.
<laughs>
Senin dişlerin çıkmış zaten değil mi?
evet.
Evet.
O.
Oo,
O.
çok mu tatlı?
Evet. Bak bu bebeğin gözü.
Evet anneciğim.
Bu da benim gözüm.
Hı hı.
Bu iki de bebeğin gözüm. İki de benim gözüm.
<laughs> Evet.
Ay.
Ne oldu?
Bazı ha, gözümü böcük diyor anne.
Gözünden yaş mı geliyor?
Böcük diyor böcük.
Böcek mü geliyor? Nerede böcek?
Evet. Gözümde.
Gözünde.
Ay yapma bebeğim yapma. Hmm. Oh. <laughs> Evet kapıyı buldum şimdi çıktı. Ama ben ama benim tabakta ben ama benim topum popom oradaydı.
Düştün, popon mu acıdı?
Evet. Hmm.
Bak bebek seninle konuşuyor. Çok sıkma, acır annem.
Çok tatlı.
Evet, sen de çok tatlısın. Ben de senin yanağını sıkabilir miyim o zaman?
Hayır.
E sen niye bebeğin yanağını sıkıyorsun o zaman?
Ah.
Acıtırsın.
Oh.
Nasıl sıkıyorsun?
Çok komik değil mi? Ben dik yaptım anne.
Minicik mi yaptın?
Evet.
Aferin sana. Oy.
Oh. Çok yaptım.
Çok yaptım bebi anne. Ay, bir şey yok. Bu ne? Bu bir düz anne.
Süs mü?
Düz düz.
Ne?
Düz.
Ne?
Bunları dedim.
Canavarın gözü mü?
Evet.
Hayır, o bir lamba.
Ama bu kimin anne?
Lamba. Bizim.
Benim mi?
Karanlık olunca ışığı açıyoruz, değil mi?
Evet. Ama bu iki anne.
Açayım mı?
Evet. Şimdi bu yap.
Hayır.
Neden? Çok üzülüyorum. Ben yapma. Ama be bebe yap. Bebeğim bak anneye bak. Ama şey bakmıyor. Ama şey bakmayacağım anne. Bebek şey baksın.